Vecdi halim. Benim bir vakti eskârım, hususi vecdi halimdir. Müselsel sümbili deste, musavver ittisalimdir. Gönül zahmı alıp sinem, sükût elfaza dönmüştür. Dehanımdan zuhur eyler, o mazmun ki misalimdir. Ezel katipleri yazmış bekâ-i ruhu menzilde. Tenim hicran ile bekler, giden hep mahu salimdir. Ne hoş cemiyeti var, kim geçer cevrü sitemler hep. Habersiz olma ondan, kim geçen günler zevalimdir. Ne yerlerden perişan, mestlere bin mevceler gelmiş. Sakın zan etme ki hallerdeki sözler hayalimdir. Harabat ehli suretten nümayiş eylemez çünkü. Kemali vüs'ati terkim yine aynı kemalimdir. Tarîk-ı sabrı kaybetmek gelir hattı cünun üzre. Dehanım derc edip kalbe, muradım itidalimdir. Olur dur bir zaman hapsolma razı gelip vakti. Asayı mucizi açmış, hulul eden hilalimdir. Girip meyhaneyi aşka seraser gaybolup şemsi, tecerrüt alemin gördüm, bu alem payimalimdir.